Bundan yıllar evvel küçük bir hastanede Ali Bebek dünyaya geldi. Ali Bebek az sonra başına geleceklerden habersizdi. Çünkü ikisi Nuri Bebek gelmek üzereydi. Ve iki kardeş işte böylece tanıştılar. Günler günleri, yıllar yılları kovaladı. Çocuklar bunlar da sizin. Ali'nin Nuri'den çekmediği kaldı. Ali kardeşi uğruna her şeyi göze aldı. Bu yüzden başı dertten asla kurtulmadı. Nuri yapacak bir yaramazlık hep bulsa da... ...neyse ki ikisi hep oradaydı. Ali Nuri'yi hiç yalnız bırakmadı. Kapatmak zorundayım ben şimdi tünele giriyorum. İkiz olsalar bile ikisi birbirinden çok farklı. Ne de olsa birisi Akbank'lı. Ah be ikizim be. Kıyafetten pis dolmuşuz ikiz gibi. <laughs> oğlum biz ikiziz zaten. Ya onu diyorum işte. İnsanlar ne yapıyor? Karıştırıyor bunların hangisi hangisi diye. Çok problem oluyor. Tamam oğlum bir sakin ol. Heh. Artık hayatta karıştırmazlar. <laughs> Akbank Ali ile ikizi Nuri'nin macerası başlıyor. Ak, vantur,